Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber matematik üçüncü hafta ödevimizi çözeceğiz. Şimdi e, zaten bir parça vermiştim. Bu parçayla alakalı yorum sorularını sizler yapacaksınız. Ben de matematiksel işlemler kısımlarını halledeceğim. Birinci sorumuzda demiş ki tenis toplarının şekildeki gibi üçlü ve beşli satıldığı bir mağazada üçlü paketlerden beş tane, yani burada gördüğünüz üçlü paketlerden beş tane, beşli paketlerden de üç tane aldığımızda ne oluyormuş? on beş adet top elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı bu çarpmanın hangi özelliğinden kaynaklanır diye sormuştuk. Bu çarpmanın üç çarpı beş eşittir beş çarpı üç. Çarpmanın neyiyle alakalı? Değişme özelliğiyle alakalı. Dikkat ederseniz değiştiğinde skor ya da on beş olması değişmedi. Her ikisi de on beş oldu. Dolayısıyla çarpmanın değişme özelliği var diyebiliriz. Bu iki işlemin aynı çıkması zaten söyledik. üç çarpı beş on beş, on beş çarpı üç de üç çarpı beş on beş, beş çarpı üç de on beş. Çarpma işleminin hangi özelliği kullanılmıştır demiş. Değişme özelliği. Daha sonra çarpma işleminin özelliklerinden bir veya daha fazlasını kullanarak bir tasarım yapınız demişim. Bununla alakalı tasarımlarınızı da kontrol ederken bakacağım ödevlerinize. Şimdi bir sonraki slaytımıza geçelim. Çarpım tablosunu doldurunuz diyor. Tabloya bakarak tam sayılarda çarpma işleminin yutan elemanını bulabilir misiniz? Tabii ki. Tam sayılarda çarpma işleminin etkisiz elemanını bulabilir misiniz? Şimdi beraber çarpalım. Eksi dört eksi üç çarparsam artı on iki. Çünkü demiştik ki eksi ile eksiyi çarparsak artı, artı ile artıyı çarparsak yine artı, ama artıyla eksiyi çarparsak sonuç eksi oluyordu. Burada eksi dört eksi bir dört, eksi dört sıfır sıfır, eksi dört bir eksi dört, eksi dört iki sekiz. Ama tabii ki eksi sekiz. Niye? Çünkü biri eksi, diğeri artı. Devam edelim. Eksi iki eksi üç artı altı, artı iki, sıfır. Dikkat et bak sıfır hep sıfır, sıfır, sıfır. O zaman yutan eleman sıfır. Devam edelim. Eksi iki, eksi iki oldu. Buna da dikkat edersek hep e, sıfır ile biri çarptık sıfır, bir ile biri çarptık bir, bir ile ikiyi çarptık iki. O zaman etkisiz eleman da çarpma işlemine göre bir. Niye? Çünkü gördüğünüz üzere arkadaşlar e, yutan elemanda sıfırla çarptığımızda sonuç hep sıfır oluyor. Yani yutuyor. bir ile çarptığımızda sayıyı kendisi geliyor. Yani etkisiz. Devam edelim.
Sıfırla bu sayıyı çarptık. Buralar da sıfır gelecek dolayısıyla. bir ile eksi üç, bir ile eksi bir, sıfır, bir geldi zaten iki. Şurayı doldurmamışım, eksi dört. Burayı dolduralım, eksi altı, eksi iki, iki ve dört. Devam ediyoruz. Verilen çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulunuz demiş. Burada e, direkt eksi üç ile eksi ikiyi toplamış eksi beş. Önce parantezin içi. Daha sonra bunu dört ile çarparsam eksi yirmi olur. Doğru mu? Burada artı on artı dört. Niye? Eksi ile eksi artı oldu parantez içinde. on dört ile eksi biri çarpmamı istiyor. O zaman sonuç eksi on dört olur. Bunları çok iyi incelerseniz sınavlarınızda da size faydası olacak. Yani sınavlarda da bu tarz sorular bekliyoruz. Evet. sekiz artı pardon. sekiz artı iki on. on ile eksi altıyı çarparsak eksi altmış. Burada eksi dokuz artı üç daha eksi altı. Eksi iki ile çarparsak artı on iki. Burada bir şeyi sıfırla çarptık, direkt sıfır. İçeriye bakmamıza gerek yok. Çünkü sıfır yutan eleman. Burada burası eksi eksi iki artı iki geldi. on. on ile yediyi çarparsak yetmiş. Burada ne oldu? Eksi altı artı yedi. Ne olacak? Eksi altıya yedi eklersek artı bir. bir ile çarparsak yine bir. Buraya bakalım. Eksi on üç ile sekizi çarparsak yirmi dört, yüz dört. Ne oldu burası? Eksi yüz dört. Öyle değil mi? dört, iki elde, evet. Daha sonra bir de artı eksi bir diyor. Yani bir de eksi bir ekle diyor eksi yüz dörde. O zaman eksi yüz beş olur. Buraya bakalım arkadaşlar. Buradaki işlemimizde de önce çarpmayı yapacağız. Eksi yirmi, daha sonra artı eksi dört demiş. Yani eksi yirmi ile eksi dördü topla diyor. Ne olacak? Eksi yirmi dört olur. Bir sonrakine bakalım. Bununla bunun çarpımı on iki. Eksi eksi bir demiş. on iki artı bir olacak. Yani on üç. Devam edelim arkadaşlar bir sonraki slaytımıza. Aşağıda verilen boşlukları çarpma işlemini değişme ve birleşme özelliğinden faydalanarak doldurunuz. Eksi dokuz ile eksi altıyı çarparsam eksi dokuz ile eksi altının çarpımı değişme özelliği. Eksi dokuz eksi altı olacak. Eksi altı eksi dokuz. Şimdi burası çarpma işleminin birleşme özelliği, yani eksi dört, e, o zaman burası eksi iki olur. Eksi üç aynı şey. on iki eksi üç, o zaman burası da eksi beş olması lazım.
Gayet basit, öyle değil mi? Devam edelim. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Neymiş bakalım? Öncelikle bu ikisini topla, eksi on çarpı, sonra bu ikisini topla. Burada ne var? Eksi üç artı yedi mi var? Yani dört oldu burası. O da kırk mı olur? Hemen bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Bununla bunun çarpımı on iki. Bununla bunun çarpımı eksi on sekiz. Arada bir artı var. Demek ki sonuç eksi altı mı gelecek? Teşekkür ederim. Hemen bir sonraki slayta geçiyoruz. Aşağıda verilen şemalardaki boşlukları işlem sırasını takip ederek. Güzel bir soru. dört ile biri çarp diyor eksi dört. üç ile eksi ikiyi çarp eksi altı. Daha sonra bunlarla beraber çarparsan yirmi dört. Bununla bunu çarptık eksi beş. iki ile bunu çarptık on iki. Bununla bunu çarptık eksi altmış. Gayet basit vermiş. Bölme işlemlerini yapınız diyor. Şimdi de sırada bölme var. Birbirine böldüm artı beş. Niye? Eksiyi eksiye bölersem artı on üçü, on beşi üçe bölersem beş. Buradan artıyı eksiye böldük. Eksi yirmi biri yediye böldük üç. Buradan eksiye artıya böldük. Eksi yirmi dördü altıya böldük dört. Burada arkadaşlar şimdi bir sonrakiyle devam ediyoruz. Eksi biri artı bire bölersek eksi bir. otuz üçü eksi on bire bölersek eksi üç. Çünkü artıyı eksiye bölüyoruz. Eksi x eksiye böldük artı. dokuzu bire bölersek dokuz. Eksi onu eksi ona bölersek artı bir. sıfırı üçe bölersek sıfır demiştik. Şu bilgiyi de verelim, unutmayalım. Bir sayıyı bir sıfırı sayıya bölersek sıfırdır ama sayıyı sıfıra bölersek tanımsızdır. Onu unutmayın. Yani mesela üç bölü sıfır tanımsız. Böyle bir şey olamaz. Bunu unutmayın bunu. Tanımsız diyelim şöyle. Evet, birinci sütundaki işlemlerin sonuçları iki, ikinci sütunda karışık olarak verilmiştir. Buna göre doğru sonuçları. Hemen yapalım. İşlem önceliği var burada belli ki. Eksi iki artı iki daha sıfır. O zaman burada. Ne oldu? Burası artı iki. Eksi üç ile çarparsa eksi altı burada. Burada ne oldu? Eksi iki artı altı artı sekiz burada. Eksi otuz altı artı eksi altı oldu. Eksi otuz altı bölü artı on daha artı dört burada. Burası da eksi üç. Burası da artı dört. Çarpımları eksi on iki burada. Evet arkadaşlar, ödevimiz bu kadardı. Bunları YouTube'a yükleyeceğim. Büyük ihtimalle beni oradan izliyor olacaksınız. Teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.